Kuvvet hadi.
<laughs> Çıkamıyorum.
Bizim bağlantıları kessenize.
Yani.
Berke bağlantıları kessene.
Keseceğim. Keseceğim. Şimdi son H P'nin bağlantıyı kestik. Case'in kestik. Daphne'yi de kestik. Bizimkileri de kesiyorum ya.
Kes.
Tek tek düşecekler zaten birazdan.
Aynen.
Koski kalabilir.
At at beni de at ya.
<laughs>
Evet, özellikle Lutz'un gözünden izleteceğim çünkü Lutz muhtemelen yumruklamaya çalışacak.
Evet evet.
Sen yukarıdan bir açıya geçebiliyor musun?
Ayda Lutz neler yapıyorsun ya? Yukarıdan bir açıya geçebiliyor muyum? Çok bilmiyorum ki şeyi. Ee, bunu. Bilmediğim için şey yapmayayım. Çok fazla kurcalamayalım ki izleyebilsinler.
Rus başladı.
Şu an üçe üç.
Aynen.
Ay.
Lutz ama, Lutz ama şey yapmış. Hani Lutz, Lutz, Lutz trigger'lı.
Rus trigger modunu açmış ya.
Takımının dört kili var. dördü de Lutz'tan yani. Bakalım Sedat ne yapıyor? Sedat saklanıyor olabilir. Bir Sedat'a geçelim. Sedat saklanmıyor. Sedat devam ki. Sedat da vurdu Lutz. <laughs> Hadi bakalım.
Serhat Solkay'ı vurdu.
Oo.
Sedat mı be?
Sedat sinirli Sedat ya. Lutz'a bak, Lutz sinsilik yapıyor. Bir dakika bir dakika bir Lutz'u izleyeceğim.
Raum geçmiş yine köşesine. Birini almadan ölmüyor adam.
Lutz, Lutz neler yapıyor ya? Lutz saklanıyor.
Lutre.
Lutz bir tık R sanki ya.
Canman beklemeler falan Lotus. Evet evet Sedat agresif. Chat'te yazıyorlar.
Aynen aynen.
Soolkay Sedat'a birebir verdi bu arada. Bunu da belirtmekte fayda var.
Biri bomba attı. Bomba yasak demiştik. Kimdi o bomba atan? Olaylar karışacak.
Görmedim ben.
Ayda bizden de bombalar gelmeye başladı. Bombalar bir anda serbest oldu.
Direkt, direkt bombalar çekildi.
Bir anda <laughs> bombalar çekildi. Ortam çok sinirli.
Ay bir de bombayla Raum'u patlattılar. Öyle bir sıkıntı var.
Aynen aynen.
<laughs> Yapılmayacak hareketler. Bak bak direkt çekiyor sen.
Bombayla Raum'u patlatmayacaklardı. <laughs>
O, o kötü bir hareketti yani T beş takımı için.
Sedat'a tekrar geçmek istiyorum. Sedat şu an takımına I G L'lik yapıyor sanırım. Lovazin bomba atıyor. Karşıdan da bombalar gelmeye başladı. Karşılıklı bombalaşıyorlar. Son H P ile Sedat aynı anda attı bombaları.
Oyunun sonuna doğru şu dünya simgesine bassan, ona basınca galiba free'ye geçiyorsun.
Evet. Oyunun sonuna kadar dedin ama biz direkt bak.
<laughs> Direkt direkt bastın değil mi? <laughs> E ben bir sıkıntı olmasın diye demiştim oyun sonuna kadar diye.
Şöyle ayarlayabiliyor muyuz? Lan.
Aa bak buradan böyle güzel bir açı ayarladık mı?
Yok, beceremedim. Direkt geçiyor başkasına.
Bırak bırak hiç uğraşma.
Aynen uğraşmayacağım. Evet.
Raum mu be?
Bakalım T beş ekibinden nasıl bir açıklama gelecek? kırk yirmi altı diyorum ben maç sonuna. Yok. Bakalım başka kill vermeden dört kill alabilecek miler mi? otuz yedi, otuz sekiz. Aa, verdiler. iki kill verdiler. otuz sekiz yirmi sekiz şu an. Son kill. Evet. Lutz on beş. Sedat sekiz.
Her şeyi yüzde ona alır mısın? Sensleri.
Bu sefer ikili menü teklifi yapılmış. Solkay'ı izleyelim abi. Nasıl bufflandığını göstereyim size.
Evet abi kelimenin buff'ı.
Evet, görüyorsunuz sadece ikili menü teklif edildi. Şu an dört kili var. Bak sadece ikili menü teklif edildi. Şu an dört kili var. beş oldu sanırım. Yok.
beş oldu.
O niye işlenmedi anlamadım.
Oldu oldu.
Yani bir, bir ikili menü nelere kadir. Biz bundan sonra her maç önü Solkay'la ikili menü konuşması yapalım. Net yapalım.
İkili ve çiğ köfte.
Aynen, bir de çiğ köfte teklif etseniz var ya tek vurur ya. Fark etmiyor kim olduğu yani. Şey, kişisel olarak algılanmasın. Kim olduğu fark etmeksizin herif çiğ köfte ve ikili menü için vuruyor abi. Çiğ köfte, ikili menü.
Ya bizi bile vurabilir bu arada.
Drop mu?
Evet. Şu an ben de onu refreshliyorum. Drop var.
Evet, şu an şeyi sıfırlandı. Düzelecek şimdi. Düzelmiş olması lazım. Bir upload'um sıfırlandı, geri geldi.
Kontrol ediyorum ben. Evet, düzelmiş gibi.
Upload gitti geldi. Bak sekiz kilo oldu. İkili menü. Daha maçın yarısına yeni geldik.
Ben chat'e B F beş spamladım.
Okey. Şu an olmaz. Şu an dört bin üç yüz bitrate çekiyor direkt. Diğerlerinin durumlara bakalım. Daphne taşıyıcı görevinde. Bu sefer de laf atan Lutz'un üç kilo olduğunu görüyoruz.
Soolkay o sprey kaçar mı be?
Bakalım Lutz'un açıklaması ne olacak? Umarım daha fazla alamaz da dört kalır ya.
beş oldu. Bravo.
Sırf ortalık karışsın diye. Yok yok, hala dört.
Ha, dört.
Vurun tuzu ya.
Vurun Lutz, Lutz'a kill vermeyin. Salmayın Lutz'a kill. Salma salma salma. Vurdu ya. iki vurdu. altı oldu. Üzdü.
<laughs> Aga be.
Aga be. Ama Solkay'ın üzerindeki ee, şeyi fark ettiniz mi? Hani yemek buff'ı.
Baskı.
Sadece yemek teklif ettiğinizde aldığı buff'a bakın. Sadece bir yemek teklif edildi ya. Bak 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 bak.
<laughs> Üf, oynadı oraya. Gitti yıllanıyor bir de.
Reload'unu falan attı. İnanılmaz.
Raum yok ya bu oyun.
Bu oyun bakayım. Yaraum. Evet Yaraum be.
Ya Raum ne yaptın ya?
Yaraum'un yaptığı olmadı.
Yine mi kırka otuz?
Soolkay on dört vurdu bak.
kırk otuz iki.
Yemek teklifinin ardından Solkay'ın bak dörttü.
on artış.
Raum Sedat'la aynı kilde mi kalacak?